Öyle bir zamandayız ki artık sıfırdan programlama dili öğrenmek mantıklı mı bunu sorguluyoruz. Peki sen de sorguluyor musun? Bu çok uzun süredir aklımı işgal eden bir soru. Biliyorsunuz ki yapay zeka gün geçtikçe bizi kod yazmaktan soyutlayan bir hale gelmeye başladı. Bu konuyu bir video haline getirmek istedim. Gelin birlikte bu konu üzerine biraz tartışalım. Son dönemlerde yapay zeka yazılım alanında çok büyük sıçramalar yaptı. Çok kısa süre içerisinde çok fazla araç duyduk. Bunlardan bir tanesi de Cursor'dı. Hatırlarsanız kısa süre önce Cursor'ı birlikte deneyimlemiştik ve yorumlamıştık. Cursor'ın yaptıkları gerçekten de umut vericiydi. Tabii ki bu süreç içerisinde de pek çok paylaşım gördük. Yazılımcıların 400 bin lira istediği yazılımı bir ayda Cursor'la kendim yaptım. Cursor'la bir günde kendi şirketimin web sitesini yaptım gibi pek çok paylaşım gördük. Bunların yanı sıra da pek çok yazılımcı son bir yılda yazılımcı istihdamının çok fazla düştüğünü söyledi. Sebep olarak da yapay zekayı gösterdiler. Yapay zeka araçları o kadar çok gelişti ki artık yazılımcıya olan ihtiyaç düşmeye başladı demeye getirdiler. Peki sizce bu insanlar haklı mı? Son bir yılda yaşanan yazılımcı istihdamındaki azalmanın sebebi sadece yapay zeka gösterilemez. Biliyorsunuz ki dünyada yaşanan ekonomik sorunlar sadece yazılım değil, bütün alanlarda istihdam azalmasına sebep oldu. Bunun üzerine bir de yapay zeka araçlarını eklediğimizde tablo daha kötü hale gelmeye başladı. Peki yapay zeka araçları yazılım alanındaki istihdamı etkiledi mi? Evet, etkiledi. Bence bu konuyu iki farklı şekilde ele almamız gerekiyor. Öncelikle senior yazılımcıları yapay zeka araçları nasıl etkiledi ona bakalım. Yapay zeka araçları senior yazılımcıların işlerini inanılmaz derecede hafiflettiler. 5 kişi tarafından yapılabilecek bir iş belki de 4 kişi tarafından yapılabilir hale geldi. Bu durumda da tabii ki o kişi ya işten çıkartıldı ya da hiç istihdam edilmedi. Diğer taraftan da orta seviye bir yazılımcının yapacağı işleri yapay zeka araçlarıyla donatılmış bir junior yazılımcıya yaptırmaya çalıştı şirketler. Bu da ister istemez middle ve senior yazılımcıların istihdamını azalttı. Peki yapay zeka araçlarının gelişmesi junior yazılımcıları nasıl etkiledi? Giriş seviyesindeki işleri yaptırabilmek için junior alımları yapan şirketler yapay zeka araçlarıyla çoğu işleri halledebildikleri için juniorların istihdamında da büyük bir düşüş oldu. Hatta işten çıkarmalar da oldu diyebilirim. Bu sorunların tamamına baktığımızda evet, yazılımcıya olan ihtiyaç devam edecek ama yazılımcıya olan ihtiyacın oranı düşecek. Yani istihdamda azalmaları görmeye devam edeceğiz. İstihdamın bu kadar sert düşmesindeki sebeplerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Psikoloji. Psikolojik olarak şirketler şunu düşündü.
Yapay zeka araçları inanılmaz derecede bir çıkış yaptı ve hızlı bir şekilde büyümeye devam edecekler. Bu gidişte biz giriş seviyesi ve orta seviyedeki işlerin birçoğunu yapay zeka araçlarına yaptırabileceğiz. Bu sebepten dolayı da benim artık ekstra işçi almama ihtiyaç yok. Bu işlerin tamamını yapay zeka araçlarına yaptırabilirim diye düşündüler. Aslında kendi işlerinde kendilerince haklılar. Şimdi aklıma bir soru geliyor. Yapay zeka araçları bu kadar ön plandaysa ve gün geçtikçe yazılımcılara olan ihtiyaç da düşecekse sıfırdan bir programlama dili öğrenmek sizce mantıklı mı? Bana sorarsanız önümüzdeki 5 yıl içerisinde sıfırdan bir programlama dili öğrenmek artık mantıksız hale gelecek. Programlama dillerini öğrenmekten ziyade çalıştığınız alandaki teknolojileri ve sistematiği öğrenmek daha önemli hale gelecek. Örneğin web geliştirici olmak istiyorsun. Gidip de PHP, Node.js, Python öğrenmek yerine web dediğimiz şeyin sistematiğini öğrenmek daha mantıklı. Örneğin oturum yönetimi, rotalar, sayfa yönetimi, yani bunun gibi sistematik bilgiler daha faydalı olacak. Yani şunu demek istiyorum. Bir programlama dili öğrenmek yerine yapay zeka aracına ne istediğinizi doğru bir şekilde, teknik bir şekilde anlatabilmeniz daha önemli hale gelecek. Örneğin bana bir web sitesi yap gibi basit bir prompt girmek yerine daha detaylı, daha teknik promptlar girebiliyor olmanız lazım. Örneğin şunu diyeceksiniz. Python, Django, Tailwind kullanarak bana bir blog sitesi yap diyeceksiniz. Bu blog sitesinde işte kullanıcı yönetimi olsun, roller olsun, kullanıcıların şu gibi yetenekleri olsun, şu bilgileri veri tabanında tutmak istiyorum, oturum yönetimi böyle olsun gibi çok daha detaylı bilgileri verebiliyor olmanız lazım. İşte bu teknik detayları sizin yapay zeka aracına verebilmeniz için bu konu hakkında bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Ve eğer web konusunda da gerekli bilgiye sahipseniz hangi programlama dili bildiğinizin hiçbir önemi yok. Yapay zeka aracı zaten bütün programlama dillerini biliyor olacak. Tek yapmanız gereken ona doğru promptu vermek olacak. Burada beni yanlış anlamayın. Programlama dili öğrenmeden olur demiyorum. Programlama dili tabii ki bileceksiniz ve bilmek size çok şey katacak. Ama programlama dili öğrenmek yapacağınız ilk şey olmayacak artık. Yapacağınız ilk şey çalışacağınız alanda kendinizi geliştirmek olacak. Yani teknik bir promptu girecek kadar bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Örneğin web sistematiğini öğrendikten sonra ufak ufak projeler geliştirmeye başlarsınız. Projeleri geliştirirken de ister istemez yapay zekanın kullandığı programlama diline hakimiyetiniz başlar. O kullanılan programlama diliyle ilgili soruları sorduğunuzda zaten yapay zeka aracı size gerekli bilgiyi verecektir. Çünkü bir dilin nasıl kullanılması gerektiğiyle ilgili konuları zaten yapay zeka araçları biliyor. Bir proje, iki proje, üç proje derken bakmışsınız o dili de öğrenmişsiniz. Şimdi size sponsorum Floppy Data'dan bahsetmek istiyorum. Eğer engellenmiş web sitelerine erişim sağlamaya çalışıyor, birden fazla hesabı yönetiyor ve IP yasaklarıyla uğraşıyorsanız bu sorunları hızlı bir şekilde çözebilirsiniz.
Bu noktada VPN yerine proxy kullanımı çok daha etkili bir çözüm sunar. Proxy'ler özellikle çoklu IP kullanımı gerektiren ve yüksek hız isteyen işlemler için idealdir. Veri kazıma, hesap yönetimi ve coğrafi kısıtlamaları aşma gibi işlemleri sorunsuz bir şekilde gerçekleştirmenize yardımcı olur. Ama bütün bu sorunlara bir çözüm var: FloppyData. FloppyData internet üzerindeki etkinliklerinizi güvenli, kesintisiz ve her yerden erişilebilir hale getiren güçlü bir proxy hizmetidir. Web kazıma, otomasyon veya büyük ölçekli veri depolama gibi ihtiyaçlarınız için Floppy Data'yı kullanabilirsiniz. Kullandığınız proxylerde 195'ten fazla konum arasından seçim yapabilirsiniz. Ayrıca konum bazlı, yani şehir seçimi dahil rezidans, mobil ve veri merkezi proxy'leri de mevcuttur. FloppyData oldukça esnek proxy seçeneklerine sahip. Rotating veya statik proxy seçenekleriyle web kazıma, hesap yönetimi ve otomasyon işlemleriniz için en uygun çözümü sunar. Fiyat konusuna gelince de FloppyData bütçe dostu bir fiyatlandırmaya sahip. Proxy trafiği için 1 GB sadece 1 dolardan başlayan fiyatlarla. Ayrıca toplu alımlarda indirimler mevcut. FloppyData kişisel verilerinizi koruyarak anonim bir şekilde internette gezinmenizi sağlar. Ayrıca tek bir panelden ekip üyelerinizin erişimlerini merkezi olarak yönetebilirsiniz. FloppyData sadece güçlü değil, aynı zamanda uygun fiyatlı demiştik. Gigabyte başına 1 dolardan başlayan fiyatların yanı sıra yeni kullanıcılara 100 MB'a kadar ücretsiz proxy verisi veriyor. Eğer hızlı, güvenilir ve uygun fiyatlı bir proxy servisi arıyorsanız FloppyData tam size göre. Denemek için hemen floppydata.com adresini ziyaret edin. Şimdi diyeceksiniz ki programlama dili bilmeyen birinin yaptığı web sitesi kaliteyi düşürmeyecek mi? Evet, düşürecektir. Ama şunu unutmayın. Bu işlere yeni başlamış ama yapay zeka aracı kullanmayan insanların yaptığı şeyler de kaliteyi düşürüyor. Diğer taraftan yapay zeka büyük bir bilgi birikimine sahip. Yani acemi bir insanın yapacağı hataların birçoğunu yapmayacaktır. Bu sebepten dolayı da bence kaliteyi düşürmek yerine yükseltecektir. Bu işlere yeni başlayan iki tane junior yazılımcıyı düşünün. Bir tanesi Cursor kullanıyor, bir tanesi ise geleneksel yollardan yazılım geliştirmeye devam ediyor. Sizce bu iki kişiden hangisinin yazdığı kodlar daha kalitesizdir? Bunu bir düşünün. Hatta bununla ilgili fikirlerinizi benimle yorumlarda paylaşın ve tartışalım. Diğer taraftan diyeceksiniz ki yaratıcılık düşecek. Biz daha az yaratıcı kod görmeye başlayacağız. Doğru, buna ben de katılıyorum. Ama teknolojinin doğasında var bu. Bir şey otomatikleşirse o şeyin lezzeti kaçar. Bu bir gerçektir. Diğer taraftan bu işlere yeni başlayacak insanlara Cursor'la yine her zaman olduğu gibi çok büyük projelerle başlamamalarını tavsiye ediyorum. Çok basit işlerle başlayın. Örneğin bir to-do list projesi yapın ve bu projeyi geliştirebildiğiniz kadar geliştirin ve artık geliştirecek bir şey kalmadığında o projeyi kenara atıp yeni bir projeye başlayın. Bu anlattıklarım sadece weble ilgili değil, mobil geliştiriciler için de bu söylediklerim geçerli. Yapay zeka alanında o kadar hızlı gelişiyoruz ki artık yazılım dilleriyle aramızda inanılmaz bir katman olmaya başladı. Yani artık yazılım dillerinden soyutlanıyoruz. Bir programlama dilini ne kadar iyi bildiğiniz, veya kaç tane programlama dili bildiğinizden ziyade ne kadar iyi, ne kadar teknik, ne kadar profesyonel promptlar girdiğiniz daha önemli hale gelecek. Bundan 9 ay önceki yapay zeka videomda şöyle bir cümle kurmuştum. Artık şirketler bir yazılım dili üzerine uzmanlaşmış insanlar aramak yerine yapay zeka araçlarına prompt girecek insanlar arayacaklar. Örneğin frontend prompter arıyoruz veya örneğin backend prompter arıyoruz gibi ilanlar göreceğiz. Bu size anlattıklarımın hepsi de inandığım şeyler. Yani ben bugün yazılıma başlayacak olsam kesinlikle bu yoldan ilerlerdim. Çünkü önümüzdeki 5 yılda ne olacağı aşağı yukarı belli. Bu işlere yeni başlasaydım ve yapay zeka araçlarını kullansaydım eminim çok daha hızlı yol kat edecektim. Bakın, bundan 3 gün önce hiç bilmediğim bir programlama diliyle bir web projesi geliştirdim ve hiç zorlanmadım. Hiçbir problem yaşamadım. Çünkü sistematiği biliyorum. Web projesinin nasıl olması gerektiğini biliyorum. Diğer taraftan o programlama dilini bilmeme gerek yok. Çünkü o işleri Cursor diğer tarafta zaten benim için hallediyor. Bu anlattıklarımın hiçbiri yeni bir tartışma başlatmak amacıyla değil. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz ki önümüzdeki ilerleyen dönemlerde artık programlama dilleri önemsizleşmeye başlayacak ve yapay zeka araçları daha önemli hale gelecek. Biz istesek de istemesek de. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa veya fikirleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bana destek vermek için videoyu beğenin, kanala abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.